Evet, restoran deyince, yemek deyince, fast food deyince, bayilik ve franchise deyince Bayim Olur Musun? 21. kez tekrar Yenikapı Fuar Merkezi'nde. Aramızda tabii ki POS olmazsa olmaz restoranlarda. Yemek POS var. Yemek POS markası nasıl doğdu? Kaç yıldır hizmet veriyor sektöre? Yine çözüm üreten tarafta Sayın Mustafa Bey'i dinleyeceğiz. Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Merhaba. Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor fuar?
Fuar gayet neşeli, canlı, heyecanlı. Geçen sene de olduğu gibi.
Hı hı.
Güzel.
Güzel gidiyor.
Evet.
Yemek POS kaç yıldır hizmet veriyor bu sektörde? Sanki son 3 yıl daha çok görüyorum Yemek POS'u.
Evet, evet.
Daha sessiz bir markaydı. Ben yakından takip ederim bu tür yazılım şirketlerini ve çözümleri.
Eyvallah.
Biraz anlatır mısınız? Yemek POS nasıl bu şekilde daha hızlı görünür olmayı seçti?
Evet. Şöyle bizim firmamız 2009 yılında kuruldu ve bir ticari otomasyon macerasıyla başladı hayatına.
Hı hı.
Fakat orada biz işletmelerin bütün operasyonel ve ticari faaliyetlerini ve resmi yönlerini desteklerken biraz daha dağınık yapıda çalışan bayilik yapılarına yönelik de çözümler üretmeye başladık. Ve 2012 yılından itibaren de Desenpos ismiyle bizim uygulamamız hayata başladı. Daha sonraki yıllarda biz 2012-2022'den itibaren de Yemek POS markasıyla faaliyetlerimize devam ediyoruz. Bu anlamda da görünür olmaya çalışıyoruz. Biz franchise işletmelerin merkezi, şubesi ve sahası olmak üzere farklı noktalarına nüfuz eden modüller, ekranlar, fonksiyonlar geliştirmeye çalışıyoruz. Şöyle ki işte bir franchise işletmenin merkezinde üretiminden, lojistiğinden, işte resmi süreçlerine kadarki olan bütün süreçleri ele alırken sahada da CRM uygulamalarımızla, denetim modüllerimizle, görev takip sistemlerimizle saha personelinin ihtiyaçlarına yönelik çözümler üretiyoruz. Uç noktada da şubeye bakan yönüyle de orada da işte şubelerin online siparişlerinden, kurye takip sistemlerinden, ödeme sistemlerinden tutun da işte fast food, alakart, self servis, sipariş yönetim mekanizmalarına kadar olan bir sistematiği sunmuş oluyoruz. Biz böyle bu yönüyle sadece bir restoran otomasyonu yazılımı olarak değil de bir franchise yönetim sistemi olarak biraz daha konumlandırıyoruz kendimizi. Bu şekilde en kısa hatlarıyla.
Kaç personeliniz oldu şu an?
Şu anda 40 civarı bir personelimiz var. Bunların yarı yakını yazılım kadromuzdan oluşuyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun haricinde proje yöneticilerimiz, destek ekibimiz ve saha personelimiz de 40 kişilik bir kadroyla aşağı yukarı hizmet vermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Kaç markaya hizmet veriyorsunuz diye sorayım Mustafa Bey.
Ya şu anda 3000 üzerinde noktada bizim uygulamamız Çalışıyor.
Hı hı.
İrili ufaklı onlarca markayla çalışıyoruz.
Hı hı.
Oldukça yani çok şubeli müşterilerimiz de var, tekil müşterilerimiz de var.
Hı hı.
Burada kafeler, işte alakart restoranlar, fast food zincirler, da perakende tarafına da yönelik çözümlerimiz bulunmakta.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde.
Peki yeni e-dönüşüm süreçlerinde artık hızla gelişmeye devam ediyoruz ve e-edisyonla ilgili de süreç Aralık ayında sanırım tamamlanacak.
Evet.
Sanırım sizin sistemleriniz de bu sürece hazırlıklıdır.
Evet. Tabii ki evet. Yani burada bizim hem e-fatura, e-arşiv, e-fiş yönüyle çözümlerimiz mevcut. Aynı zamanda mevcut ÖKC'lerle de yine entegrasyonlarımız yer almakta. Bunların sahaya bakan işte kuryelerin ellerinde kuryeleri de destekleyecek şekilde yapılar oluşturmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Hayat sadece restoranda, kasanın yanında yapılan işlemlerden müteşekkil değil.
Bitmiyor.
Kurye de sizin kapınıza gelip teslimatı yaptığında, ödemeyi alınca yine o mevzuata uygun bir şekilde kayıtlarını oluşturması gerekmekte. Bunlarla ilgili de altyapımız uygun. Kendi çözümlerimizle ve partner çözümlerimizle hizmet vermeye çalışıyoruz müşterilerimize.
Entegrasyonla ilgili sanırım bütün sıkıntılarınız, herhangi bir sıkıntılarınız yok.
Evet. Herhangi bir sıkıntımız yok.
API'leriniz entegrasyona uygun.
Tabii ki, tabii ki. Evet. Zaten şöyle şu anda ben artık şey yapıyorum. Biz artık bir restoran yazılım uygulaması değil, bir gateway, birçok uygulamayı bünyesinde bulunduran trafiği yöneten uygulama olarak görüyorum. Çünkü evet, yani çünkü online platformlar başlı başına bildiğiniz gibi 6-7 tane online platform var.
Çatı bir yapı kuruyorsunuz aslında. Hı hı.
Pandemiyle beraber kurye tarafındaki yoğunluktan kaynaklı bir sürü kurye uygulaması var. Tüm bunlarla entegrasyonlarımız var.
Hı hı.
Bir tarafta ödeme sistemleri var. Bir tarafta bizim kendi raporlama çözümlerimiz, işte garson çözümlerimiz, raporlamayla ilgili çözümlerimiz var. Hepsine baktığımızda Yemek POS ortada merkezi bir noktada dururken etrafında birçok entegre yapıyla birlikte çalışıyor. Bunları tek bir noktadan yönetmeye çalışıyor. Bu anlamda da tabii bunun gerektirdiği bütün altyapıya da sahibiz. Güncel teknolojilerle, güncel imkanlarla hibrit bir şekilde çalıştırıyoruz biz yapımızı.
Hı hı.
Yani bizim cloud'da çalışan yapılarımız olduğu gibi on-prem şubeye kurduğumuz restoran yazılımımız on-prem çalışırken bu bizim cloud çözümlerimizde de bütünleşik bir şekilde çalışıyor.
Hı hı.
Güncel teknoloji ve teknikleri bünyemize tutmaya özen gösteriyoruz.
Yani biz bir marka, bir franchise markası Yemek Pos'tan çözüm alıyorsa eğer, destek alıyorsa bütün tahsilat sürecini, sipariş sürecini, kurye yönetim sürecini, teslimat süreçlerini tek elden yönetebilir.
Evet. Evet, aynen. Evet, yönetebilir.
Bunu muhasebeye aktarabilir.
Merkeze bakan yönüyle de evet.
Mali müşavirlerin de burada işleri kolaylaşır.
<laughs> Evet.
Ben meslektaşlarım için bunu çok önemsiyorum.
Evet.
Bu şekilde kolaylık sağlayan tek tabanlı, kullanıcı dostu bir uygulama aslında, bir aplikasyon restoranlara öneriyorum. Mustafa Bey'e çok teşekkür ederim.
Evet. Ben teşekkür ederim imkan verdiğiniz için.
Evet.
Bu vesileyle ülkemizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Eklemek istediğiniz bir şey varsa?
İnşallah ülkemiz adına nice yüzyıllara diyelim. Tebrik ederim. Teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkürler. Yüzyılımız kutlu olsun tüm markalara ve burada çözüm üreten 29 Ekim'de bu büyük bayramda tatil yapmayıp bayramını burada kutlayıp işin başında olan tüm emektarlara da çok selam olsun.
Evet.
Tekrar teşekkürler Yemek POS'a.
Ben teşekkür ederim.
Bir
Teşekkür.